Siyasi partilerimizin çok değerli başkanları, kıymetli temsilcileri, tanımamıza, anlamamıza, genişletmemize vesile olan bir Travel Turkey İzmir'de daha sağlık turizmi fuarlarımızın açılış töreni.
Dünyadaki destinasyon trendleri, alternatif turizm yaklaşımları, sağlık turizminin yükselen ivmesine cevap veren donanımlı platformu ile TTI Health ve daha fazlası TTI İzmir'de turizm profesyonellerini bekliyor.
Sivil toplum
İzmir 8500 yıllık tarihi boyunca birçok yeniliğe ve inovasyona ev sahipliği yapmış. İşte bu yüzden İzmir'de inanılmaz bir zenginliğin içinde yaşıyoruz. 4 yıl önce sahip olduğumuz bu benzersiz zenginliği dünyaya anlatmaya söz verdik. İzmir turizmi şehrimizin refahını büyütmedeki en önemli sektörlerden biri olacak. Pandemi sonrasında dijital turizm altyapısını kuran ilk şehir olduk. İzmir'in 2500'den fazla destinasyonunu Visit İzmir mobil uygulamasında bir araya getirdik. Türkiye'nin ilk dijital turizm ansiklopedisi diyebilirsiniz. Bir diğer önceliğimiz İzmir'e yapılan doğrudan seferlerdi. Bu konuda İzmir'e uçuş düzenleyen havayolu şirketleriyle Direkt İzmir programını başlattık. Artık İzmir'den Venedik, Barcelona, Milano gibi dünya turizmine öncülük eden şehirlere direkt uçuşlarımız var. İzmir turizmini hak ettiği noktaya ulaştırmak için 6 yıldır İzmir'e uğramayan kruvaziyerleri yeniden İzmir Limanı'nda ağırlamaya başladık. 2022'den bu yana 49 kruvaziyer 69 bin yolcusuyla İzmir'i ziyaret etti. İzmir'in liman kenti kimliğini daha da güçlendirmek amacıyla İzdeniz şirketimiz İzmir Midilli seferlerine başladı. 2024 yılında sefer ve yolcu sayısını 3'e katlayacağız. 6 Nisan'da İDO ile beraber Sığacık, Samos feribot seferlerini de başlatıyoruz. Tüm bu çalışmalarımızın ve daha birçok icraatın çıktılarını 2022 yılında almaya başladık. 2022 yılında turizmde tüm zamanların rekorunu kırarak 2 milyon 153 bin turisti ağırladık. 2023 yılında da hızla başlayan İzmir turizminde ilk 5 ay verilerine göre aynı döneme oranla %15 bir artış söz konusu. 2023 yılının sonuna yaklaşırken İzmir turizmi yeni bir rekora ilerliyor. Çok yakın bir zamanda dünyanın en ünlü seyahat rehberi Lonely Planet İzmir'i 2024 yılında seyahat edilmesi gereken en iyi 10 şehir arasına aldı.
Değerli konuklar, bunların hiçbiri tesadüf değil. İzmir Vakfı ve İzmir Kalkınma Ajansı ortaklığıyla geliştirdiğimiz İzmir Turizm Tanıtım Stratejisi, İzmir'in dünya turizminden aldığı payı büyüten yenilikçi ve kapsamlı bir yol haritası çizdi. Değerli konuklar, dünya genelinde şu iki şeyi çok derinden etkiledi pandemi. Seyahat etme alışkanlıklarımız ve sağlık sektörü. Özellikle bu iki sektörde doğayla uyumun, yerelleşmenin, dijitalleşmenin öne çıktığı bir dönemden geçiyoruz. Şehrimiz İzmir ve ülkemiz bu dönemeçte dünyaya yön verebilecek çok büyük bir potansiyele sahip. Eğer bu potansiyeli kullanmak istiyorsak, yerelin kendi gücü ve bereketinden beslenen yeni bir turizmi ülkemizin kılcallarına yaymak zorundayız. Deniz, kum, güneş üçgenine hapsedilmiş ve kent refahını büyütmeyen her şey dahil turizm anlayışını mutlaka değiştirmeliyiz. Biz İzmir'de bu değişimin öncüsü olmak zorundayız. Turizm, dünyanın kaoslara, savaşlara sürüklendiği bu konjonktürde belki de barışın en güçlü araçlarından biri. Sadece ticaret nedeniyle değil ama barış içinde turizme daha çok sahip çıkmak zorundayız. Sadece yerel otoriteler de değil, tüm ülkelerin çok daha fazla sahip çıkması gerekiyor. TTI İzmir, TTI Outdoor ve TTI Health fuarlarımızın bu yolda çok önemli bir kilometre taşı olacağına inanıyorum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin doğal, kültürel, tarihsel turizm potansiyelinin ne kadar önemli olduğunun altını çizerek sözlerime başlamak istiyorum. Fuarımızın verimli geçmesini, fuara katkı koyan, burada bulunan herkese bir kez daha teşekkür eder. Fuarımız tekrar hayırlı ve uğurlu olsun. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
That brings so many economic and social benefits to our people and that positively impacts the economies of our nations. A prestigious trade fair that brings together the main players in the tourism industry in the world, in which suppliers, buyers, distributors, and other international trade actors can interact.
Büyük bir coşku ile kutladığımız Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıldönümünün ardından ülke olarak az zamanda çok büyük işlere imza atan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının bizlere armağan ettikleri bu güzel ülkeyi gelecek yüzyıllara, hatta bin yıllara taşıyacak adımlar atmamız gereken bir dönemden geçiyoruz.
Bu yolda Türkiye'nin en stratejik sektörü olan turizmin temsilcilerine önemli görevler düştüğünün farkındayız. Ne mutlu ki Türkiye'nin dünyada rekabet gücünün en yüksek olduğu sektörler arasında turizm başı çekiyor.
17. Travel Turkey İzmir, TTI İzmir Outdoor ve TTI Health. İzmir'imiz ve ülkemiz ve dünyamız için hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Hepinize
How are you? Excellent. Welcome to Venezuela. Thank you very much.